Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda çekirdekten yetiştirdiğim hurma ağaçlarının bir sene içinde ne kadar büyüdüğünü sizlere göstereceğim. Bu gördüğünüz iki hurma ağacını yaklaşık bir sene önce hurma çekirdeğinden çimlendirme yoluyla elde ettim. Ve bir sene içinde yaklaşık bir karıştan biraz daha uzun hale geldiler. Yani 30 santime yakın boyları var. Şöyle yakından kökünü ve gövdesini şöyle göstereyim. Bakın yeni sürgünü oldukça iyi durumda toprağı. Şunu da göstereyim. Tabii bu ağaçlar oldukça derine kök yaptığı için aslında şu an saksı değiştirme zamanının geldiğini düşünüyorum. Birkaç güne ya da haftaya saksılarını değiştirebilirim. Çünkü hurmalar çok derine kök yapıyor ve bakalım kökü çıkmış mı aşağıdan. Buradan daha çıkmamış ama yani daha büyük bir saksıya alma vaktimin geldiğini düşünüyorum. Şöyle dibinde otlar da çıkmış, bunları alalım. Genel anlamda sıcağı seven bir bitki ve çimlenmesi için de sıcak bir hava ihtiyacı var. O yüzden yaz mevsiminde direkt toprağın içine çekirdeği dikerek çimlendirebilirsiniz. Kışın ilk senesinde içeri almanız daha iyi olacaktır ama 2-3 yaşındayken artık içeri almanıza gerek kalmaz. Çünkü soğuğa dayanıklı bir tür ama küçükken soğuktan zarar görebiliyor. O yüzden ilk sene kışın içeri alırsanız ondan sonraki senelerde artık içeri almanıza gerek kalmaz. Ve yaklaşık 1 yaşında da bu boyutta bir hurma ağacına sahip olursunuz diyorum. Ve hepinize hoşça kalın diyorum.